Herkese merhabalar. Bu haftaki rotam İzmir Karagöl. Buraya en son iki yıl önce gelmiştim. Yine videolarda mevcut. O zaman tabii motorla seyahat ediyordum. E, aynı zamanda bir de kışın gelmiştim. Buralarda çok fazla kar oluyor. Hazır dedim, e, boş zamanımda varken hafta içi çok böyle kalabalık olmayan sakin bir günde karavanla İzmir Karagöl'e geleyim. E, burada ne yapılır, burası nasıl olmuş, son durumu nedir? Bunlar hakkında da size bilgi vereyim istedim. Daha yeni geldim. E, öğlen saat iki civarı. Birazcık böyle hafiften rüzgar var ama o kadar güzel rüzgar var ki e, anlatamam, böyle insan serin serin oturuyor. Şimdi ufaktan bir kurulumlarımı yapayım. Böyle düzenimi hazırlayayım. Ondan sonra birlikte muhabbet ederiz. Geçen videoda da bahsetmiştim. Tente olayını pratik bir şekilde çözdüm bir kornişle. Ee, bakın Decathlon'un bu gölgeliğine de ben böyle e, direkt olarak vidalarını attırdım. Oldukça da sağlam. Şimdi iki tane daha böyle e, tente direği aldım. Onun dışında sağlam kazıklar aldım. Bitti gitti. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Direkt olarak perde gibi bunu asıyorum. Kurulum işlemini de tamamladım arkadaşlar. Bakın ön e, iki tane daha ayak aldım. Çelik pol aldım. E, bu sefer ortaları da böyle gördüğünüz gibi sabitledim. Bir de e, yine Decathlon'dan çelik kazıklar aldım. E, bu kazıklar da oldukça başarılı ve oldukça sağlam. Yeri çok iyi tutuyor. O yüzden hiçbir problem kalmadı. Gayet sağlıklı, başarılı bir tente kurulumu yaptım. Şimdi normalde e, karavan tenteleri biliyorsunuz oldukça yüksek fiyatlı. Yani e, iki bin liradan bin beş yüz liradan başlıyor. Ama şöyle bir şey var. E, bahsettiklerim adventure tenteler değil, e, normal yüksek karavanlar için e, olan tentelerin fiyatları iki bin bandından başlıyor. Ta ki yirmi bin liraya kadar gidiyor. Tamamen sizin bütçenize bağlı bir durum. E, benim şu anda o bütçeyi verecek herhangi bir durumum olmadığı için böyle uygun fiyatlı, gayet fiyat performans ürünü bir çözüm buldum. Bunu da Urla Demircili sahiline gittiğimde e, orada bir karavanda görmüştüm. O kadar hoşuma gitti ki ben dedim döner dönmez bunu uygulayacağım. Direkt işe koyuldum ve sonuç bu. Gördüğünüz gibi normal bir tenteden hiçbir fark yok. Aynı zamanda Bu Decathlon'un ürünü Fresh Tent olarak geçiyor. U V filtreli bir gölgelik. O yüzden sıcağı çok fazla alta geçirmiyor. Gayet de başarılı, pırıl pırıl bir çözüm oldu. Şimdi şu anda bulunduğum yer olan Karagöl hakkında size birazcık bilgi vereyim. Karagöl, Yamanlar Dağı'nın zirvesinde Milli Park statüsünde olan bir alan. Burasının çevre peyzajı olsun, işte çevresinin temizliği olsun gerçekten sizi memnun edecektir. Oldukça pırıl pırıl ve devamlı çalışan bir görevli olduğu için yerlerde genelde çöp göremiyorsunuz. Her yer oldukça temiz. Şimdi burası Milli Park statüsünde olduğu için buraya girişler ücretli. E, isterseniz buraya günübirlik gelip işte mangalınızı yapıp yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. İsterseniz çadırınızla veya karavanınızla gelip burada konaklayabilirsiniz. Giriş ücretleri eğer kamp yapacaksanız kendi çadırınızla yirmi beş T L, karavanla elektriksiz kırk beş, elektrikte isterseniz altmış beş T L ödemek zorundasınız. Tabii diğer kamp alanlarının fiyatlarına baktığınız zaman yine elektrikle birlikte altmış beş T L oldukça uygun bir fiyat diyebilirim. Sadece Karagöl hakkında size şöyle bir öneride bulunabilirim. Buraya hafta içi gelin. Hafta içi gelirseniz buranın sakinliğini, temizliğini, işte kuş seslerini rahatlıkla duyabilirsiniz. Çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Ama hafta sonu olduğunda insanlar piknik yapmaya geliyor doğal olarak. Ee, çok ciddi bir kalabalıkla karşılaşabiliyorsunuz. Her tarafta işte mangal dumanları, e, müzikler vesaire bu gibi durumlarla karşılaşmamak için hafta içi gelmek en iyi seçim olacaktır. Aynı zamanda gölün çevresinde çok güzel bir yürüyüş yolu var. E, Sincaplı yol diyorum ben oraya. Yürüyüş yolunu direkt kullanıp gölün çevresinde çok keyifli bir tur atabilirsiniz. Karagöl böyle bir yer. Ben her geldiğimde buraya gerçekten huzur doluyorum. Size de buraya gelip bu huzuru tatmanızı kesinlikle öneriyorum. Bakın bu ağaçlarla kaplı gördüğünüz alan çadır alanı. Burada direkt olarak çadırınızı kurabiliyorsunuz. İsterseniz tabii ki yer bulursanız aynı benim arabamı park ettiğim yerde de konaklama yapabiliyorsunuz. Burada yerde ateş yakmak yasak. O yüzden mutlaka çevrede gördüğünüz ateş kutularını kullanmanız gerekiyor. Bu ateş kutularınızı alıp direkt çadırınızın önüne taşıyabiliyorsunuz. Aynı zamanda her tarafta çok sayıda piknik masası var. Bunları da direkt yemek masası olarak kullanabiliyorsunuz. Çöp bidonlarını zaten söylememe gerek yok. Her yerde bolca var. Bu yüzden siz de geldiğinizde lütfen çöplerinizi çöp kutusuna atın. Olur mu?
Bakın bakın ördekler geldi. Ah! Birazcık ekmek atayım onlara, toplansınlar şöyle. <laughs> Al bakalım. Kahveyi içtikten sonra göl çevresinde değil de arka tarafa doğru, çadır alanlarına doğru gidip oralara bir bakmak istiyorum. Orada da çok güzel bir dağ manzarası var. Göl çevresi için sabah zaten güzel bir yürüyüş yapacağız. Bakın kazların hepsi burada. Hepsi tıka basa dolmuş durumda ve bana bakıyorlar. Umarım saldırmazlar. Neyse tamam tamam. Yok sakin, yok bir şey. <laughs> Şimdi böyle güzel bir toprak araç yolu var. Burası sırf çam ağaçlarının altında. Bakın karavan şurada duruyor. Şimdi buradan böyle yukarı doğru gideceğim. Bu arada tuvaletleri de var. Bu tuvaletleri de kullanabilirsiniz. Hemen şu üst tarafta, şimdi birazdan göreceksiniz orayı. Restoran bölümü var. Eğer yanınızda yemek getirmediyseniz dilerseniz restorandan da yemek yiyebilirsiniz. Fiyatlarının çok pahalı olacağını düşünmüyorum. Ama yine de kontrol edersiniz. Karavanla geldiğinizde eğer elektrik isterseniz bakın böyle cepler var. Direkt olarak burayı araç parkı olarak kullanabiliyorsunuz. Hemen yan tarafınızda böyle masaları var. Aracı buraya park ettikten sonra hemen her cebin içerisinde yer alan bakın şöyle elektrik panoları var. Buradan da direkt olarak iki yüz yirmilerinizi alabiliyorsunuz. Tabii birazcık bakımsızlıktan kötü durumda ama olsun. Burası sadece araç parkı değil. Buraya dilerseniz çadırlarınızı da kurabiliyorsunuz. Yani burada yaklaşık iki yüz iki yüz elli çadırlık kocaman devasa bir alan var. Uzun zaman olmuştu Karagöl tarafına gelmeyeli. Valla iyi bir seçim yapmışım. Oldukça yeşil, oldukça ferah ve huzurlu bir alan. Ama tabii hafta içi olmasının avantajı çok büyük. Restoran bölümünün orada da çok güzel bir dağ manzarası var arkadaşlar. Bakın direkt karşıda görebiliyorsunuz manzarayı. Hemen arkasında da restoran alanı yer alıyor. Burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. İşte oturup çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Hemen şurada masalar var. Bu masaları da kullanabilirsiniz. Zaten restoran çadır alanıyla yan yana sayılır. Hemen üst tarafında yer alıyor. Unutmadan bir şey daha ekleyeyim. E, alanda telefon çekmiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, telefon iletişiminiz yok. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun.
Buraya karavanla geldiğinizde eğer aracınızda su ihtiyacınız varsa, deponuzu doldurmak istiyorsanız şayet, en uygun su doldurabileceğiniz çeşme direkt tuvaletin sağ çaprazında yer alan çeşme. Aracı buraya kadar, önüne kadar çıkarabiliyorsunuz. Direkt buradan suyunuzu doldurabilirsiniz. Diğer çeşmeler eğer hortumunuz uzunsa ancak yeterli olur. Onun dışındaki çeşmeler pek verimli değil. En temizi tuvaletin karşısındaki çeşmeye gelmeniz. Ben de zaten ona yakın konuma kuruldum. Of, baksanıza şu güzelliğe. Günler günlerin ardından seni unutmak mecburiyetindeyim. Seni sevmeler cumhuriyetinde. Gözyaşlarım, gözyaşlarım kafiye olsun diye değil. Özleye özleye kavuştuk birbirimize. Birbirimize vitaminler, moraller verdik. İçimizdeki şeytanlara zülfikarlarla saldırdık. Gözyaşlarımızı bitti mi sandın? Gözyaşlarımızı bitti mi sandın? Günler günlerin ardından seni unutmak mecburiyetindeyim. Seni sevmeler cumhuriyetinde. Senin dulluğun benim kulluğum kafiye olsun diye değil. Özleye özleye kavuştuk birbirimize. Birbirimize vitaminler, moraller verdik. İçimizdeki şeytanlara zülfikarlarla saldırdık. Gözyaşlarımızı bitti mi sandın?
Herkese günaydın. Sabah saat altı buçuk. Fırtına sesiyle uyandım güne. Ee, etrafta resmen fırtına var arkadaşlar. Çok ciddi bir rüzgar var. Böyle arabanın sallanmasından ve seslerden uyandım. Dedim ne oluyor ya? Bir baktım dışarıya. Ee, her yer her yerde yani. Ağaçlar öyle bir sallanıyor ki. <laughs> Güzel bir fırtına. Kalktım şimdi bir sabah yürüyüşü yapayım. Hem size etrafı göstereyim. Ee, tabii umarım sesim anlaşılıyordur rüzgardan ama böyle güzel bir sabah yürüyüşü yapalım birlikte. Hem e, Karagöl'ün sabahın ilk saatlerinde nasıl göründüğüne birlikte şahit olalım. Burada bir tane de güzel kız buldum. Şimdi ona mama verdim. Allah benim güzel kızım ya. Hadi ye mamana bakalım. Aferin sana, doyur karnını. Sabah yürüyüşümüzü de tamamladık. Yaklaşık bir buçuk kilometrelik bir yürüyüş yolu var gölün çevresinin tamamı. Ee, güzel güzel yürüdük. Gölün çevresinde size göstermiş oldum. Valla özellikle bu gibi alanlarda böyle sabah yürüyüşü yapmak oldukça keyifli oluyor. Güneş de bir yandan böyle yavaş yavaş yüzünü göstermeye başladı. E, hafiften başlasın artık. Akülerim iyice azaldı. En azından onları doldurabileyim. Ben de yavaştan ufak bir şeyler atıştırıp yola koyulurum. Çok keyifli, çok güzel bir gece geçirdim. Çok rahat bir şekilde uyudum. Daha ne olsun insan, daha ne ister.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınızdaki sorulara ufak da olsa cevaplar bulabilmişsinizdir. Gittiğim yerlerdeki çektiğim fotoğrafları görmek için lütfen Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunun dışında eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve içinizden geliyorsa paylaşmayı unutmayın. Bu benim için çok büyük bir destek olacaktır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
By my.